Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Kahramanmaraş'ta Edeler T V olarak gençlerimize ve vatandaşlarımıza soracağız. Üniversite sınavı kalksın mı, kalkmasın mı? Siz, sizce üniversite sınavı kalksın mı, kalkmasın mı?
Vallahi üniversite o insana insana değişiyor ya. İnsandan insana.
Aynen.
Hani okuyan insan var, okumayan insan var. Yani sistem, hayatın şeyi ya bu. Okuyan da var, okumayan da var. Bu bir de de biraz da maddi manevi olarak. Bizi gibi insanlar okuyamaz. Bizim öyle bir şansımız olmadı. Okuyanlara da illallah önü açık olsun inşallah.
Ya ben kaldırılmasını çok uygun görmüyorum. Biz çalışan öğrencinin hakkı yine yenecek. O yüzden bari yani emeklerimizi karşılığını alalım dedik de bu sınavda alamadık. Gerçekten matematiği çok zor sormuşlardı. Ama yine ben kaldırılmaması taraftarındayım.
Kaldırılmasın çünkü e, sınav olmadan hiçbir yere nasıl seçecekler, hangi üniversiteye kim gidecek? Niteliksiz eleman yetişir. Mesela seksen bir ile üniversite açtılar. Çok niteliksiz adam var ve üniversitede bir ton üniversite öğrencisi mezun ve kimse istediği yere gidemiyor yani. Niteliksiz eleman yetiştiği için kaldırılmaz, kaldırılmasın bence.
Bence kaldırılmasın ama sistem değişikliği yapılsın. Ülkemizdeki gençler çok büyük zarar görüyor. Hatta intihara kadar gidenler var. Sistem değiştirilsin bence.
Bence kaldırılsın. Çünkü bazı insanlar çalışıyor, işe gidiyor. Mesela derslere katılamıyorlar, tam bilgi edinemiyorlar. Çünkü bu konuda yapılmaması lazım yani. Çoğu insan açıkta kalacak çünkü bunun yüzünden. Ailesiyle arası kötü olacak.
Bence kaldırılmamalı ama sistem değiştirilmeli. Yani tek bir sınav olmamalı veya o arada yazılı olarak yapılan sınavlar bir merkezden yapılmalı ve onların ortalaması alınmalı. Tek bir sınavla kestirilip atılmamalı bence.
Kaldırılmalı çünkü emeğiniz emanetinizdir diyor ama emeğimiz emanetleri değil, oyuncaklar gibi kullanıyorlar. Ee, örneğin geçen seneki sınavın kolay olması bir yana bu seneki sınavın o kadar zor olması gerekmiyordu. Yani öğrencilere bir sınavla tüm eğitim hayatını, kararını bir sınavla vermemeleri gerekiyor bence.
E, bence kaldırılmalı çünkü çoğu kişi üniversite sınavında bu sene bir şey bilmiyor. Pandemiden dolayı hiç kimse okula gidemedi. Ben okula gittiğim halde bir şey bilmiyorum. Diplomalıyım ama herhangi bir şekilde bir meslek sahibi olamıyorum. Makine bölümünden mezun oldum ama deneyimsiz işçi almıyorlar. Yani bir işe yaramıyor. Diploma boş. Elimden gelen bir şey yok. Üniversite sınavını kaldırmaları benim için daha iyi olur. En azından üniversiteyi sınavsız bir şekilde giderim.
Üniversite sınavı kaldırılsın mı kaldırılmasın mı?
Bence kaldırılsın.
Peki neden?
Ya bence herkesin kendi yeteneği olan mesleğe yönelmesi lazım. Bunu da daha önceki eğitim sisteminde daha önce yapılması lazım üniversite sınavından önce. Çünkü çocuklar stres oluyorlar. Yani hayatları iki saate bağlı tamamen. Bence böyle olmaması lazım.
Şimdi şöyle, üniversite sınavı kaldırılırsa meslek sahibi olamayacağımız için yani bence kaldırılmasın.
Üniversite sınavı kaldırılmamalı tabii ki. Çünkü insanların bilgisine göre insanlar üniversiteye gitmeli. Fakat ülkemizde yani insanların yeteneğine göre, şeyine göre olmuyor. Herkes yeteneğini şey yapamıyor şu anda ülkemizde.
Ya tabii ki de bir sınav olmalı. Hayatımız çünkü bir sınav, bir mücadele içindeyiz. Bence kaldırılmamalı.
Kaldırılmamalı ama e, senede bir kere şans tanınmamalı bence. iki üç kere olmalı. İnsanlar bir kere şans tanıması çok saçma geliyor bana. Birkaç kere tanınmalı. Düşük puan olanlar oluyor, çalışamayanlar oluyor. Ondan dolayı ben kaldırılmaması ama birkaç kere insanlara şans vermesini istiyorum yani.
Ya bence kaldırılmamalı.
Peki neden?
Yani yeni getirecekleri sisteme tekrar adapte olmaya çalışırken bize ilk uyguladıklarında yani kötü bir puan almıştım. Eski sisteme göre çalışıyor düşünüyorduk. Yani bu değiştirince haliyle kötü bir puan alıp ön lisanstan mezun oldum. Ya te- tekrar yeni öğrencilere adapte olacaklar. Yani sürekli öğrencilerin hayatıyla oynanıyor. Yani bilindik bir sistemle sürekli aynı şey yaparlarsa daha verimli alacaklarını düşünüyorum eğitimden. Yerine nasıl bir şey getirirler diye düşünüyorum. Ders ortalamasında yok, imkansız ya. Yani tıp fakültesi gibi, hukuk fakültesi gibi buralardan yani başarılı insan çıkmaz kaldırılırsa.
Kaldırılmamalı çünkü insanlar ne bileyim bir sonuç almadıktan sonra, bir şey mücadele etmedikten sonra neden istediği yere gitsin ki? Sonuçta insanlar belli bir emek gösterip istedikleri yerlere hak etmeleri lazım. Kazanmak için mücadele etmeleri lazım.
Bugün Kahramanmaraş'ta Edeler T V olarak vatandaşlarımıza ve gençlerimize üniversite sınavı kaldırılsın mı kaldırılmasın mı sorduk. Başka röportajda görüşmek üzere.